Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir videoda yine sizlerle beraberiz arkadaşlar. Hava güzel, biraz esinti var ama en azından güneş de üşütmüyor. Çıktık evimizden, şöyle bakalım kafamıza göre bir yerlere gideceğiz. Biraz dolaşacağız Şarköy'de. 2-3 gündür çıkıp dolaşmıyorum. Ne var ne yok. Hiçbir şeyden haberimiz yok. Evet, burada inşaat devam ediyor. Daire almak isteyenler olursa burası çok merkezi bir yer. Yani pazara, sahile, marketlere, sağlık ocağına, her yere yakın. Her yere çok rahat ulaşırsınız. Bir iki yer. Efendim söyleyeyim, sahile de yakın. Oradan çıktım 2-3 dakikada denizdesin. Allah'ım sana çok şükür. Coşkun, evden çıkınca buradan geçiyorum genelde. Sana da nasip oluyor evini görmek. Sokağından geçiyorum. En pratik yol burası. Evden çıktıktan sonra bu tarafa doğru gideceksem fırsat bulursam bir SSK sahiline bakalım, adacıklar kaç zamandır bakmıyoruz, ne halemde. Küçülmüştür mutlaka. Şu bayırı çıkalım da çıkabilecek miyiz? Çok da dik, pedallar da sert. Hadi Hasan. Az kaldı. Zorlandık. Vitesi de en sert almışık. Ondan zorladı bizi. Olsun.
Geçenlerde aklıma bir şey geldi. Video çekmeye başladığım zamandan bu zamana kadar ben video çekme esnasında olsun, elimde telefonla beni tanıyan ya da bizimle tanışmak isteyen takipçilerimizi o çektiğim videolardan hepsini topladım. Onlarla ilgili bir video yaptım. Buraya bir şey mi açacaklar acaba? Sanki şok markete benzettim. Şok market açılabilir oraya. Açılsın, hayırlısı olsun. Yani neyse, o videoların hepsini indirdim bilgisayara. Çünkü ben videoları yükledikten sonra videoları silip atıyorum. YouTube'a yükledikten sonra artık o video bana lazım değil. O indirdiğim videoların hepsinin içinden o şeyleri aldım. O kısa kısa görüntüleri, onlardan oluşan bir video yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir de kayıt altında olmayanlar da var. Mesela dün Sevgi Yolu'nda dolaşırken bir karı koca çift Iğdırlı. Onlar tanımışlar bizi. Geçen Hıdrellez şenliklerinde de görmüşlerdi. Benim de dikkatim çekmişti bir ara. Tanımışlar, konuştular bizimle. Ya bizi davet eden, yani bizimle tanışan kişiler, biz zaten konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. İzinleri varsa, rızaları varsa onlarla kısa da olsa bir video çekiyorum. Ondan sonra videoyu kapatıp beraber çay içiyoruz falan. Geçen sene ve evvelki sene böyle anılarımız falan çok oldu. Yaz daha yeni başlıyor. Bu yaz da nasip olursa yine bizimle tanışmak isteyen takipçilerimiz otururuz, yine sohbet ederiz. Çay da içeriz. O bayırı çıkabilir miyim ben? Oradan çıkayım dedim. Burası da vatan sitesiymiş. Bana sorursanız vatan sitesi nerede diye. Vallahi bilmem. Çakmak inşaat varmış burada. Oradan gitsem orada iki tane kuçu kuçu duruyor. Oradan gitmeyeyim, buradan devam.
Özledik öyle sıcak günleri ya. Ha, bir hafta 10 gündür havalar serin gitti, soğuk gitti. Şuraya çıkayım. Çok sert ayarlamışım, zorluyor. Pedalları sert ayarlamışık. 7'ye getirmiş onu. Tekerlede de düşüremeyiz. Zorlandık olsun. Havalar ısınsın. Öyle sağa sola değişik yerlere gideriz. Şimdi rüzgar da var Şarköy'de. Zaten Şarköy <laughs> rüzgar eksik olmuyor. Adam tatile çıkıyor bir hafta iki hafta Şarköy tatile geliyor. Tatili başlıyor, bitiyor. Hep rüzgar, hep rüzgar. Birisi düşürmüş bisikletimi. Kaldırıp düzeltmemiş öyle. Madem düşürdün kaldır düzelt. Ne istiyorsun bisikletten? Küçükken ne toplardık bu gelinciklerden ya. Bir şişenin içine toplardık onları, siyah taraftan koparırdık. Döverdik. Şeker, şerbet. Ay burada da var çok. Sahibinden satılık 2+1 daireler. Burada olabilir o. Recep Fırat. Telefon numarası da var burada. Burada mıydı acaba? Burası yağ sıkım yeriydi galiba. Yine geçen gün bir takipçi burayı tarif etmiş. Buraları çeker misin abi diye. Çekelim bari buraları da. Heh, Elsen galiba, evet. Nerede diye sormuştum. Elsen konakları bilmem ne kaç demişti. Muhtemelen sol taraftakiler. Kaç olur bilmiyorum. Marmara 31'miş bura. Burası da. Evet, Elsen konakları taş evleri de 13. İleriye kadar devam ediyor. Yani buradan bir gideyim olmazsa da geri döneyim sonra. Burada. Elsen konakları taş evleri diyor. İyi düşünmüşler bak, sitenin önüne bisiklet koymak için yerler yapmışlar.
İyi düşünmüşler. Altyapıyı ayarlamaları lazım. 87 yılında Antalya'ya gitmiştik. Parke döşemeye. Bursa'dan Antalya parke yapmaya gittik. Bahçe Evler diye bir semt galiba. Tam yerini hatırlamıyorum da. 87'den bahsediyorum tabii. Yıl 2022 şu an. Oraya gittiğimizde tabii bilmiyoruz çevreyi falan, geziyoruz, dolaşıyoruz. Orada bir şey dikkatimi çekti. Yeni yeni yapılan binalar ya da caddeler bakın ip gibi dümdüzdü. Sağında bina yok, solunda bina yok. Bir caddeler yapmışlar, bir bulvarlar yapmışlar. Bomboş yerlere bir de ortalarına palmiye ağaçları dikmişler. O kadar güzel muntazam yapmışlardı ki. Hayran kalmıştım o zamanlar. Kaç yıllarından bahsediyoruz? Bak 87 yılında ben daha 17 yaşındayken hayran kalmıştım. Hatta caddelerin isimlerini biraz buçuk hatırlıyorum. Yok Kenan Evren Bulvarı, yok Turgut Özal Bulvarı. Garajdan çıktıktan sonra çok da fazla aklımda kalmamış ama şöyle birazcık gitsem acaba? Köpek mepek yok, azıcık gideyim oradan döneyim ya. Buralarda ilk defa geliyorum bu arada. Daha önce buralarda hiç video çekmedim. Dön gel Hasan ya. Oradan aşağıya inelim. Düşmeden. Yollar çok tırışka. Şarköy'e baktığın zaman o 87'li yıllardan bahsedersek şayet bu zamana kadar yapılan yapılaşmada yani ne bileyim bir Atatürk Caddesi var böyle yukarıdan caminin oradan baktığın zaman iskelenin ucuna kadar dümdüz olan. Onun için bir tane doğru düzgün caddemiz yok aşağı giden dümdüz bakın. Hiçbir yerde yok. Yani hiç mi düşünemediler acaba diyeceksin. O zaman bizi yönetenler, Şarköy'ü idare eden başkanlar, işte bu işlerle kim ilgilenirse imar işleri, bilmem ne işleri falan filan. Ya çizin dümdüz planlarınızı, projenizi. Yukarıdan aşağı bütün caddeler denize çıkacak. İstimlak mı gerekiyorsa istimlak edilecek. Vakti zamanı geldi mi? Bunlar hep yapılması gerekirdi. Ondan sonra gelişi güzel binalar.
Neyse buralara kadar geldik. Buraları çektik. Umarım o arkadaşımızın da gönlü olur. Çünkü zeytinyağı fabrikası alt tarafından diye söylemişti. Zeytinyağı fabrikası alt tarafından girdim. Buralara kadar geldik. Yolumuza devam ediyoruz. Hadi tren yol devam et. Yol vermeyeceğim yoksa bak. Yolu ortalarsam geçemezsin ben. Orada bir köpek yatıyor, inşallah saldırmaz. Geçen burası mı diyorsa ya Sardunya sitesi falan diye. Ben video çekmeye gelmiştim. Burasıydı galiba ya. Sardunoğlu, Sardunya evleri, evet doğru. Ha, Marmara sitesi. Yine burasında geçen gün neydi o kızların ismi ya, unuttum. O videoları ayarlarken işte az önce bahsettiğim videoları ayarlarken bir Cumhuriyet Bayram kutlaması mı ne? İskele Meydanı'nda 3-4 tane bayan burada oturuyorlarmış herhalde. Sen buraya video çekmeye gittiğin zaman buralara evimizi görüyoruz diyordu. Çok seviniyoruz diyordu bu bayan. Onlara selam olsun buradan. Yine nasip oldu onlar. Gördüler belki de evlerini. Takip ediyorlarsa hala. Videolarımızı izliyorlarsa. Hep söylüyorum, bu parke taş işinden Şarköy Belediyesi'nin vazgeçmesi lazım. Parke taş olayı Şarköy'e uygun değil. Değil abi. Şarköy'e bu parke taş olayı uygun değil. Altyapısı bitti mi? Yap asfaltını, olay bitsin ya. Arabalar da rahat etsin, bisikletler de rahat etsin. Böyle çok sıkıntılı bir durum. Evet. Sardunoğlu Sardunya evleriymiş burası.
Sanki şelale sitesinin oraya geldik. Olsun. Buradan sahile ineceğim. Merak ediyorum bakalım şeyler. Adacıklar ne alemde? Su seviyesi yükselse adacıklar kaybolmuştur muhtemelen. Geçen geldiğimde bayağı bir yükselmişti. Geçen yukarıdan aşağı gelmiştim. Öyle hatırlıyorum. Bu sokağa denk gelmiştim. Orada da köpekler yatıyor. Evet, şelale sitesi. Şu suyu da bir ara içeyim de boş boşuna amballığını yapmayalım. Evet, Fikret Atayer. Değerli takipçimiz. Evini özlemiş olabilir. Burada yoksun, camların kapalı. Daha gelmemişsin yani. Sezonu açmamışsın. Burada çok güzel çiçekler açmış. Bahçede. Şelale evleri ya da şelale sitesi. Artık denizi görme vakti geldi. Tabii bu sitelerin içinde de var havuzlar falan. Faaliyete daha sokmamışlar ama yakında onlar da faaliyete sokarlar. Acaba merak ettim, o havuzların suyunu nereden dolduruyorlar? Nasıl baş ediyorlar? Nereden gireyim SSK siteden? Buradan gireyim. İskanı sıfır yazlık diyor satılık sahibinden. Burası satılıkmış. Şu köşeye şey var. Afiş var. Satılık diye.
Evet, SSK 2 sitelerin oraya geldik. Şuradan bir geçiş yapalım. İçimiz zıplatmadan. Sitelerin içine öbür tarafta falan hiç içeriden dolaşmadım, gitmedim. O vatandaş sezonu açmış. Burada tek tük yazlıkçılar falan gelmişler. Bakalım. Kafeteryası açılmış. Güzel. Şöyle sahile doğru gidelim bakalım. Orada bir de kayık var. Kuşlar yatıyor. Oo, denize mi giriyorlar? Deniz sezonu bile açmış vatandaş ya. Vallahi giriyor galiba birisi. Ya eskiden 80'li yıllarda biz de Mayıs'ta giriyorduk. 2000'lerde biraz kayma oldu. Abi deniz çok güzel. Deniz harika. Baksana. Deniz harika. Şahane. Harika vallahi. Orada bir baba çocuğuyla beraber denize giriyor galiba. Buraları seviyorum. Niye? Çünkü bakın kumsal. Yani kumdan direkt kum. Denizin içi kum. Yani denize girmek için buraları tercih edilir arkadaşlar. Güzel yani. Evet. Vallahi beline kadar girdi. Giriyor yani. Adam yüzüyor. Denize girmiş adam yüzüyor.
Oynuyorlar bile, bırak girmeyi. Tadını çıkarsınlar işte. Ay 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 ay, SSK senin. O tarafta ne güzel çiçekler açmış. Burada bu duvar yok muydu geçen ya? Vardı iyi. Sanki ben bunu yeni fark ediyorum. Deniz sanki yavaş yavaş normale gelmiş ya. Ne bileyim, sanki bana öyle geldi. Bakın ne güzel açmış. Renklerine bakın. Çok hoş. Harika bir görüntüsü var. Şurada da birazcık var öyle. Adacıklar. İleride.
Enteresan bir görüntü. Şöyle yaklaştırayım bir. Görüyor musunuz? Kum tepecikleri görünüyor. Altında şort olsa oraya giderdim ya. Terlikleri çıkardım. Paçaları sıvadım. Şöyle bir ayaklarımı Şubat'ta sokmuştum. Şubat'tan sonra bir de şimdi sokayım şöyle ayaklarımı. Pantolonlar ıslanmazsa oraya gideceğim. Evet. Su güzel ya. Soğuk değil. Hatta çok güzel. Şurada birazcık paçalar ıslanacakmış gibi bir görüntü var. Ondan sonra böyle bir görüntü yok. Girdik yani. Ben de deniz sezonu %25 mi olur? %50 diyelim hadi biz. Kıyak yapayım kendime. Soktum yani ayaklarımı. Deniz sezonu açtım. Uzaktan gördüğüm yeri şimdi yakından göreyim bakayım. Neymiş buradaki durum? Burada kocaman bir kum tepesi gibi. Şimdi bunun üstüne ayağımı kaldırdım çıktım. Evet. Ayaklarım ıslanmıyor gördüğünüz gibi. Kum tepesinin üstüne çıktık. Ben adacık diyorum. Siz ne isterseniz onu deyin. Burası böyle gördüğünüz gibi. Neyse bu videoyu bitireyim. Kısa bir canlı yayın yapayım. Ondan sonra tekrardan bir video çekeyim. Yolumuza devam edelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.